Sen mesela diyorsun ki ya nedir bu Nvidia'nın fiyatları? Çok ödüyoruz mesela. Yani bir tür network efekti oluşmuş. Herkes Nvidia'yı donanım şirketi olarak düşünüyor ama aslında başarılarının şu anda arkasına yatan en önemli etken belki yazılımların etrafında oluşan ekosistem. Adamların pozisyonu şu anda bu DeepSeek'in ortaya çıkmasıyla yaşanan krize rağmen çok çok sağlam gözüküyor.
Peki diyeceksin Adaş, sen genelde sorarsın. Neden yapay zekada CPU değil de yine GPU tek çözüm?
Yani sormayacaktım ama <laughs>
Hele bir sor.
bir drama yaşanıyordu Kolombiya ile Amerika arasında. Trump bunun üzerine tamam bu şeylerin tariflerin bir kısmını donduruyorum ama takip ediyoruz yani yaptıklarınızı. Henüz hepsini kaldırmıyoruz diye konuyu kapatmış.
Yani akıllı oluyor yani. Kısaca diyeceksek.
Akıllı oluyor. Bütün bunların bir pazar öğleden sonra içerisinde başlayıp bitmesi <laughs> inanılmaz bir şey.
<laughs> Golf süresince.
Golf sırasında bu yeni Trump döneminin nasıl yaşanacağı konusunda önemli bir ipucu diye ben paylaşmak istedim.
Peki Adaş, bugün 2 Şubat nedir?
Oo, çok önemli bir gün.
Groundhog Day. Son 10 yılda Adaş %40 oranında doğru tahminde bulunmuş. Eğer bana inanmıyorsan hemen göstereyim. 1886'dan beri bunun çetelesi tutuluyor.